İddiaya göre ailesiyle mahkemelik olan ve maddi sıkıntılar yaşayan Yakup Z bunalıma girerek aldığı ipin resmini ve intihar edeceğini bir arkadaşına mesaj attı. Bunun üzerine durumun yüz on iki acil servisine bildirmesi üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polisin ve itfaiye ekiplerinin kapıyı çalmasına rağmen kimse kapıyı açmadı.
Kapıyı açmıyor yukarıda.
Bunun üzerine itfaiye merdivenle birlikte itfaiye eri, polis ve sağlık personeli sepet yardımıyla binanın üçüncü katındaki evin balkonuna çıktı. İtfaiye eri balkon kapısını kırıp içeriye girerek elinde ipiyle birlikte bekleyen Yakup Z'yi ikna edip evden çıkarttı. Olay yerinde ilk muayenesi yapılan Yakup Z'nin psikolojik sorunlar yaşadığından sağlık ekipleri tarafından ambulansla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde psikiyatri servisinde gözlem altına alınacağı belirtildi.
Bana yazdı. Ne yazdı? Lütfen He? Buradan geldim ben. Ben şurada bir şey keseceğim. Yok sen söylemeyin ben de akşam makarna yedi. Dükkanında dedi. Mesaj.